Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzelttim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda daha önce istek üzerine bütün detaylarımı anlatmıştım. Dediğim gibi iki zincirle tığlıyorum. Tığladıktan sonra hafifçe ütüyle düzeltiyorum, modelim daha güzel yerleşsin diye. Kenar tığlamasını yazmamız zeminiyle aynı renkte olan e, Altın Başak marka e, sekiz yüz yirmi iki numara böyle bisküvi rengi tonunda ipimle yaptım. E, çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerindeki kullan, üzerindeki çiçeklerim için kullanacağım iplerim yeşil ipimi çiçeğimde kullanacağım. üç yüz elli altı numara. Yanına e, canlı pembe mor arası rengim var. seksen dokuz numara Altın Başak ve Altın Başak marka yine üç yüz elli yedi numara sarı ipim var. Bu ipleri kullanacağım. Tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da tercih edebilir. Ben bu ara hep yirmi iki tercih ediyorum. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Çok meşhur bir zamanın çok meşhur oyasıydı. Unutanlara bir hatırlatmış olalım. Hemen yapalım. İlmeğimi oluşturdum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız eğer anlattığım sayılara göre yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. İlmeğimizi oluşturduk. Geldim şöyle yazmamın kenarına. Tığ battının altından, zincirimin altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Burada bir örümcek yapıyorum. Örümceğim şöyle yan tuttuğum zaman iki tığ battı uzunluğunda oldu. Hemen yanındaki tığ battının altından tekrar sık iğnemi yaptım. Yeniden bir örümcek yapıyorum. Yine aşağı yukarı benzer uzunlukta yapmaya çalışıyorum. Benimkiler de zaten ölçsek birebir aynı olmuyordur ama birazcık bu örümcek tarzında yaptığınız zaman çimeni eliniz belli bir ayarı tutturuyor, öyle söyleyelim. Benim örümceklerim aynı olmuyor şeklinde çok yorum geliyor çünkü. Zaten bir süre yapınca insanın eli bir ayar tutuyor dediğim gibi. Çok fazla bu aynı boyda mı değil mi konusunu şey yapmayın. Yani çok fazla bariz bir farklılık yoksa eğer örümceğimi yapıyorum. Yanındaki tığ battının altından tutturuyorum. E, genellikle örümcek yapmaktan çekinenler kalemle yapsak olur mu diye yorum yapıyorlar ama kalemle yaptığınızda değişik farklı bir görüntü veriyor. Onu da deneyebilirsiniz. Eğer güzel olduğunu düşünürseniz, hoşunuza giderse e, kalemle yapın ama değişik bir model oluyor. Farklı bir görüntü veriyor. Örümcekten farklı oluyor yani. Bu örneğin bu yazmanın kenarını bu şekilde bir sıra dolanıyoruz. Yani doğruyu söylemek gerekirse tığ oyasının en sıkıcı alt zeminlerinden bir tanesi bu bence. Çünkü sadece örümcek yapıp teker teker bütün tığ battıları kullandığımız için bayağı da bir sıkıyor insanı ama uç kısmı tamamlandığında çok güzel oluyor. Ben bir ara neredeyse beş altı yazma üst üste bundan yapmıştım. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz.
Örümceklerimizi yaptık. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Birazcık daha yapacağım. Şöyle e, üzerine çiçeklerimi yapabileceğim kadar biraz alana ihtiyacım var. Şöyle birkaç tane daha yapalım. Tığ oyası konusunda elim bir ayar tutmuyor, benimki düzgün olmuyor şeklinde yorumlar geliyor. Buna yaptıkça eliniz alışıyor, kesinlikle emin olabilirsiniz. Ee, ben bu şekilde söyleyeyim. Ben çok severek yapıyorum. Beğenmediğim örneği zaten hiç yapmıyorum. Sipariş istense bile bu <laughs> örneği beğenmedim, bununla uğraşamam diyorum genellikle. Ee, bu şekilde severek yaptığınızda bir süre sonra bıkmadan vazgeçmeden yaptığınızda bir süre sonra zaten elinizden çıkan iş böyle sizi çok memnun edecektir. Ondan emin olabilirsiniz. Çok güzel dört dörtlük çıkarabilirsiniz. Sadece vazgeçmeyin. Tek söyleyebileceğimiz şey bu. Çok güzel bir hobi. Benim sevdiğim bir el işi türü tığ oyası. Hemen şöyle biraz yaptık. Şimdi ben şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Örneğimi anlatmak için bu kadar yeter. En son ben size modeli daha güzel fark edebilin diye modeli biraz çoğaltıp göstereceğim. Şöyle ipimi kesmiyorum. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Örümcek şek-, örümcek sırası. Dediğim gibi şöyle üstten baktığımızda iki sıra gibi görünüyor. Öndeki tellerim var, arkadaki tellerim var. Şöyle. E, bunu hazırlıyoruz. Şimdi üzerinin çiçeğini yapalım birlikte. Yeşil ipimle başlayayım. Her zaman yeşil renkle çiçek yapmıyoruz. Bu sefer çiçeğimizi yeşil ipimizle yapalım. Bu ara belki farkındasınızdır. Hanımlar genelde yazmanın kenarında zemin rengi tığlama ve zemin rengi de çimen tercih ediyor. Bana gelen sipariş istekleri de bu şekildeydi. Ben de bu, bu ara birkaç yazmamı yazmanın kendi zemininin rengiyle tığladım. Her çeşitten bulundurmaya çalışıyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldik şimdi burada. Oyamın düz yüzündeyim yazmamın. Önden bir, iki, üç, dört tane teli tığıma geçirdim. Hafifçe açtım. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Geldim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Geldim yuvaya aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Her iki trabzanın birden önünden, trabzanlarla zincirin arasından diyelim giriyorum. İki trabzana birden kirpiğimi düğümlüyorum.
Üstüne iki zincir çektim. Burada hemen trabzanlarımın önünden girdim. İpimi aldım. Trabzanlarımın önünden girdim. iki. Trabzanlarımın önünden girdim. üç. Trabzanlarımın önünden girdiklerimi sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa trabzanlarımızın önünden girdik. Şimdi ipimi tutuyorum. Tığımı hafifçe oynatarak sardığım ilmeklerimin içinden çıktım. Trabzanımın üzerine sardığım bölümü düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şurada iki zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. Bu iki zincirimin oradan giriyorum. Yine kirpik yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yeniden aynı yuvaya geldim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir tane zincir çektim üzerine. Burada hemen ipimi kesiyorum. Şu şekilde örneğim oluştu. Şu ipimin fazla kısmını yakayım daha güzel görebilin diye. E, ipimizin fazlasını yakarken uzunsa eğer, şu an benimki uzun, onu kısaltıyorum. Sonra diğer çakmağımı alayım. Çok az yumuşatıp yapıştırıyorum. Yine diğer tarafı da arkasına yapıştırıyorum arkadaşlar, görünmeyen yüzüne. Çok az yumuşatıp yapıştırdım. Şöyle bu şekilde birinciyi yapmış olduk. Ben şimdi diğerlerini de yapayım. Ee, birazcık da çoğaltacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğimiz tamamlandığında böyle görünüyor. Meşhur şeker oyası, bir zamanlar hepimizin bol bol yaptığı, dediğim gibi. Zaten hala da çok beğeniliyor. Hala da çok güzel bence. Şöyle de göstereyim. Eğer ütüsünü güzel yaparsanız ilk ütüsünü, ondan sonra kesinlikle ütüyle ilgili bir problem yaşamazsınız şu örümcekler noktasında. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde kullansın.